Selam dostlar, alemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Artık I am from Şırnak oldu. 3 gününe geldim Şırnak'a, 16. günüm, hatta 17. güne başladık. Şu an son bir haftadır da Cizre'deyim. Cizre'de Dicle Nehri'nin kenarındaki nereye geldik dostum?
Burcu Belek Kalesi.
Burcu Belek ne?
Burcu Belek yani burası eskiden Osmanlı Devleti'nde kale olarak kullanılıyordu. Kışla olarak kullanılıyordu. Zaten hemen karşıda gördüğümüz gibi bir tane Hamidiye Kışlası var.
Hamidiye Kışlası.
Bu bölgenin asayişini sağlamak için yapılmış bir kale. Eskiden Cizre ada şeklindeydi. Şu arkamızda gördüğünüz Dicle Nehri Cizre'nin dört etrafında dönerdi. Şu an sadece önünden bu şekilde geçiyor.
Cizre'nin Kürtçedeki adı ne?
Kardu Gazarta.
Ha, Kardu Gazarta.
Gazarta, aynen.
Hasan'la Masum bana bugün bisikletle şehir içinde ve şehrin dışına kadar yardımcı olacak.
Aynen. Beraberiz bugün.
Adamsın, sağ olasın.
Eyvallah.
Cizre gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> buralarda Cizre güzel yer. Gerçekten çok güzel yer. 100 binden fazla nüfusu, birçok sosyal aktivitesi, sokakları düzenli ve güzel. Şehirleşme planı da böyle dümdüz alana kurulan bir yer. Hadi başlayalım. Şimdi bu Cizre Kalesi'nin içi, bu bahçeden devam edip hemen şu sağ arka tarafta demin de yukarıdan gösterdim. Hamidiye Kışlası. Yani zamanında Osmanlı Devleti askerleri sevk ve idare için de buraya kışla kurmuş. Böyle hızlı bir gezinti yapacağız. Şimdi burada Mem u Zin var. Mem u Zin'e gideceğiz. Mem u Zin inanılmaz bir destansı aşk hikayesi ama nedense çok biz bilmiyoruz. Ben bilmiyordum yani. 30 yaşına kadar Mem u Zin'i bilmiyordum. Oysa ki Ferhat ile Şirin kadar önemli bir hikaye. Belki de bu coğrafyadaki en ünlü hikayelerden biri. Mem u Zin'i göreceğiz. Hazreti Nuh'un türbesini göreceğiz. 5-6 metre uzunluğunda bir türbesi var. Ondan sonra şehir içinde gezeceğiz.
Abi şu an belki de Türkiye'de gezdiğim en tatlı, en ufak müze.
<laughs> Yukarısı da var.
Ha, üst katta ama.
Aynen, üst kata da çıkarız.
Şimdi buradaki şeyler Cizre'den çıkan eşyalar.
Tarihi eserler bu şekilde.
Vay.
Bak Cizre'nin eski fotoğrafı var burada.
Ha, bu Cizre'nin eski hali.
Aynen bak.
Burada da şey galiba Sabit Çarşısı değil mi?
Sabit Çarşısı hani bazı yerlerde baharat falan satılıyor ya.
Hal. Aynen şey işte.
Buralarda işte baharat yerleri, peynir.
Buranın Eminönü'sü.
<laughs> Aynen öyle.
Eminönü'sü.
Hı hı.
Burası biraz daha bir tık eski bir mahalle. Yanında Sanat Sokağı'nın oralara doğru artık yeni mahalleler.
Aynen. Orası Sanat Sokağı yeni, yani yenileşmiş bir yer. Oralar yeni.
Bayağı yeni ya. Evlerin hepsi lüks.
Hı hı. Burası yani bir 10 sene öncesinde çok kalabalıktı burası. Cizre'nin en kalabalık çarşısı burasıydı ama şu an
Şimdi Cizre'deki Dengbej evine geldim. Zaten burada Dengbej Şakiro'yu tanımayan yoktur. Gerçekten ben de şarkılarını dinliyorum. Resmini hiç görmemişim, ilk defa gördüm. Şimdi biraz Dengbej evini turlayalım.
Halefim halefim vazgeçirmedim ormanı. Ve şurem sebebim avarem avarem avarem. Ve şurem sebebim vazgeçirmedim ormanı.
Vallahi hocam teşekkür ederim.
Rica ederim.
İsim neydi abi?
Diğer aslan.
Diğer Aslan. Şu an burada ne anlattı mesela sözleri?
Ben
yani Cizre'nin eski bir şarkısı oluyor. Cizre'nin tarihini anlatıyor.
aynen savaş bir adam Ezin Şerbek.
Aha.
O da bir
Yani burada çektiği şeyleri anlatıyor burada.
Halep savaşa katılıyor. Yani o da bir savaşçıdır. Savaşçıdır değil mi? Yani benim Türkçem yetmiyor da ama söylerim o <laughs> öyle söylesin.
Aynen. Bu arada şey güzel. Ben sana hemen anlatayım, demin konuştuk biz. Sen Suriye'den buraya geliyorsun.
Aynen.
Bu ama daha eskiden.
Aynen.
Ondan sonra ve askere de gidiyorsun.
Aynen.
<laughs> Güzel.
De var.
Yani şey demek istiyorum. Sende şu an 3 dilde var mı?
Aynen.
Yani Arapça, Kürtçe, Türkçe.
Yani Türk aynen.
Vay.
Ama benim aslım Kürt yani.
Aha, anladım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi çok kısa da Hazreti Nuh Camii'ne geldik. Aynı zamanda türbesi de içeride. Türbesi ilginç. Şu ana kadar gezdim, hatta en ilginç türbelerden birisi. Şimdi içeri girince siz de anlayacaksınız.
Şimdi Hz. Nuh Peygamber'in türbesine geldik. Burada da değerli bir hocamız var. Bize burayla ilgili bilgileri onu anlatacaktı.
Evet, burası Cizre'nin Tor Mahallesi, Tor Abedin de geçiyor burası, Dağkapı Mahallesi. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın türbesi. Şimdi buranın 1996'dan sonra burası gördüğünüz halde dönüştürüldü. Eskisi merdivenlerle bayağı yerin altına inerdiniz. Asıl türbe buranın altında. Merdivenlerle yerin altına inerdiniz. Nuh Aleyhisselam türbesine ulaşırdınız. Nuh Aleyhisselam'ın türbesi kaynaklarda geçer. Firuzabadi diye bir alim var. Kamusül Muhit adlı eserinde Hazreti Nuh'un türbesinin Cizre'de derin bir dehlizde olduğunu, merdivenlerle aşağı gidildiğini ve uzunca bir türbe olduğunu ifade etmektedir. Cudi Dağı hemen Cizre'nin karşı kıyısında. Oranın üzerinde çok eski bir Sefine Tepesi dediğimiz bir tarihi mescit alanı var. Burası da çok eskiden beri Hazreti Nuh Aleyhisselam tarafından kurulduğunu, oradan Heşt ve Heştiyan dedikleri bir köy var. Hazreti Nuh Aleyhisselam Cudi Dağı'na gemi indiği zaman orada bir köy kurar. Şöyle dikkatinizi çekeyim. Hud suresi 44. ayette Hazreti Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'na indiği ifade edilmektedir. Şuraya dikkatinizi çekeyim. Hazreti Nuh'un şöyle bir duası var. Diyor ki ya Rabbi beni bereketli bir toprağa indir. Bu da Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir onun duası. Yani Hazreti Nuh Aleyhisselam bereketli bir toprağa indirilmiş ise ve Kur'an-ı Kerim Hud 44. ayetinde de Cudi diye ifadesi geçiyorsa, tam Cudi kelimesi direkt geçiyorsa demek ki buralar bereketli bir toprak olması gerekiyor.
Ben herkesin aklına ilk gelecek bir soru size sormak istiyorum hocam. Şimdi burada yaklaşık 5-5,5 metrelik bir türbe var. Yani içeriği nedir bunun?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın dışında hiçbir peygamberin türbesi kesin değildir, bilinmez.
Evet.
Fakat şöyle bir şey var, ben desem ki Antarktika kıtasında Hazreti Nuh'un türbesi bulundu. Akla yatkın olur mu? Olmaz. Çünkü tarihi kaynaklar, yaşanılan, etkilenen coğrafik durumlara baktığımızda, işte tufana baktığımızda bize bir yer bir işaret eder değil mi?
Evet.
Emareler gösterir. Fosiller, mesela Cudi Dağı'nda 40'larda Amerikalı bir araştırmacı Cudi Dağı'na çıkıyor ve bunu tespit ediyor. Benim mesela dedem Cizre Müftüsü Mahmud Bilge'nin ilk çalışması sayılır. Türkiye ve Cizre'de Nuh ve Tufan adlı bir eser yazıyor. Bu eserde kendisi bizzat Cudi Dağı'na çıkıyor ve zift parçalarını buluyor. Birçok delili o kitapta bulabilirsiniz.
Teşekkür ederiz hocam. İsim neydi?
Abdülaziz Bilge.
Vallahi hocam çok değerli bilgiler verdiniz. Sağ olun. Memnun olduk.
Ben de teşekkür ederim. Hoş geldiniz Cizre'ye.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Cizre için önemli birisi zaten.
Aynen aynen. Sağ olsun. İyi denkleştirdin. Sağ olasın.
Genelde gelen turistlere bu şekilde rehberlik yapıyor.
Güzel. Bizim zamanımız kısıtlı olduğu için biraz hızlı ve kısa anlattı ama daha geniş ve uzun bir tarihi var tabii ki buranın. Yine de teşekkür ederiz.
Aynen. Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi Mem u Zin'in türbesine geldik. Selamünaleyküm. Eyvallah abi. Mem u Zin burada, sen anlatır mısın abi?
Yukarıdan anlatsak olur mu?
Olur. Ben şimdi size burada görüntü alayım. Burada iki kişi yatıyor. Bir bayan bir erkek. Burada da onların arasını bozmaya çalışan birisi yatıyor.
Oradaki tabela 300 seneden sonra yazılıyor. 1450'de oluyor. 1695'te kaleme alınıyor. Tabii ki. Mem u Zin'i zaten gördünüz.
Evet.
İki aşık normal aşktan ilahi aşka dönüştüren Beko onların arkalarında. Tabii ki onların isteğiyle de o Beko onların yanında. Niye onlar isteğiyle normal aşktan ilahi aşka dönüştürdü demiş. Biz Allah'ımıza kavuştuk. Allah bizi affetti. O da affetsin diye. 570 yıllık tarih. 1450'de oluyor. 1695'te kaleme alınıyor. Onlar ölürken o gene rahat durmuyor. Bu sefer iki mezarları açıyor. İki mezarları açınca orada diyor sırtlar birbirine dönüşse ilahi aşk, yüzler dönüşse normal aşk, ama o gezi yüzlerini çevirmeye çalışıyor. Normal aşk diye. Bunu 3 defa yapan Beko Mirzinin abesi onu bıçaklayarak öldürüyormuş. Öldürürken kan aralarına sıçrar. O kan bir diken ağacı oluveriyor. O tarihte diken ağacı vardı. Şimdi yok. 2006-7'de olmalı olduğu için kaldırıldı. Tabii ki demin anlattığımız gibi onların isteği vasiyetiyle de o orada. Tabii detaylısı da var. Kitapları var, internette hikayeleri var.
Aynen.
Bu kısa özetini tabii ki 570 yıllık tarih.
Vay, çok uzun. Kaymakamlık. Ben kaymakamlığı sevdim ya.
Güzel yap.
Güzel. Bu ama 3-4 senelik mi?
4 sene önce yaptım.
Şimdi burası Sanat Sokağı diye geçiyormuş. Burada böyle arada etkinlikler yapılıyor. Zaten bunu benim videolarımda 4. kez görüyorsunuz. Bu abiler de benim gibi geziyor işte, panayırları var. Böyle şehir şehir gezip şey açıyorlar işte, stand açıyorlar. Abi adam yol veriyor ya. Kral adamlar ya. Şimdi şeye geldik, İstiklal Caddesi'ne geldik Cizre'nin.
Aynen.
<laughs> Normal adı neydi?
Cizre'nin İstiklal Caddesi. Sevgi Sokağı burası.
Sevgi Sokağı abi burası zaten.
Akşam daha güzel oluyor böyle ışıklandırma falan.
Aynen. Bir de pandemi olmasaydı zaten daha canlı olacaktı. İşte düğünler, müğünler falan hepsini kaçırıyoruz ya şu pandemi var diye.
Evet,
Pandemisiz bir zamanda tekrar buralara gelmek lazım.
sağ tarafta da Cizre Belediyesi eski binası. Zaten şu an yeni yapılan bir bina var. Buradan taşınıyor sağ tarafta hemen.
Beyler eyvallah. Vallahi iyi gezdik tozduk.
Güzeldi değil mi? Merkezi gezdik. Yarın zaten Cehennem Deresi'ne gideceğiz.
Hasan, Akif, Masum, Rıdvan abi var.
Masum, Rıdvan, Başkurt.
Rıdvan Başkurt. Rıdvan abi soyadı neydi? Başkurt.
Aynen.
Abi bu adamlar Cizre'nin tanıtım için ellerinden geleni yapıyorlar.
Teşekkür ederiz.
Beni de kaç günlerdir gezdiriyorlar. Zaten onun drone günlükleri diye bir hesabı var. Orada da Cizre ile ilgili fotoğrafları yapıyorlar. Videoları hazırlıyorlar. Yarın da beni Cizre'ye tanıtım için bir yerlere götürecekler. Uzun zamandır gidilmeyen ama son birkaç aydır trekking rotası olmuş bir mekana gideceğiz. O zaman yarına görüşürüz.
Aynen, görüşürüz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Memnun oldum tekrardan.
Aynen, biz de memnun oldum. Yarın bekliyoruz. Geç kalmayın.
Tamam. <laughs> Allah'a emanet.
Hayır.
Biraz mola verebiliriz.
Kahvaltıyı da geçen yaptığımız yerden.
Tamam, o zaman biraz yürüyeceğiz. Aşağı indikten sonra bir yerde bir mola verelim. 10-15 dakikalık herkes bir kahvaltısını yapsın. Onun dışında belirli küçük molalarımız olacak. Orada zaten yeriz.
Dostlar selam. Birkaç gündür Cizre'de kalıyordum. Şimdi İdil tarafında böyle bir yürüyüş rotası varmış. Cehennem Vadisi Sulak Köyü diye. Yaklaşık burada 20 kilometrelik bir rota var ve buradaki gençler böyle 45-50 kişi olmuş. Bir trekking grubu kurmuş. Burada yürüyüş yapacaklar. Buranın sonunda videoyu bitireceğim. Burada da çok güzel yerler göreceğiz inşallah. Bakalım neler var.
Ha tamam. Yok şey olarak, yok parkur olarak. <laughs> Yukarı baksana, görüyor musun beni?
Hani neredeler?
Ha şuradalar.
Hani?
Şu aşağıdakileri görüyor musun?
Aa, ta oraya ne zaman indiler?
Onlar
Önümde bir kayalık var. Oraya geçeyim bakayım.
ya zaten yukarı baktığın zaman en zirvede benim. Her zaman zirvedeyim.
<laughs>
Şu an görüyorum iki kişi var.
Akif.
Yanında da biri mi var?
Değişik yollarda.
Değişik yollarda şu an yanımda.
Şimdi bu kadar aşağı ineceğiz, bir de bir daha bu kadar yukarı mı çıkacağız?
Şimdi biz şu an Sulak Köyü'ne geldik. İdil ilçesine bağlı Sulak Köyü.
İdil sınırlarına girdik artık.
Tabii İdil sınırlarındayız. Buradan şu an aşağı gideceğiz. Aşağıdan dere boyunca Cehennem Deresi ile Dicle'nin birleştiği noktaya varacağız.
Oo.
O noktada dinleneceğiz. Yüzmek isteyen yüzecek. Çay yapmak isteyen, kahve yapmak isteyen. Onun dışında ne diyeyim sana? Aktiviteler olacak. En sonunda bütün kurtlarımızı döktükten sonra, yemeklerimizi yedikten sonra şu yukarıdan en zirveye tırmanacağız. Yarbaşı köyüne. O yukarısı değil, daha
Daha yükseldik var.
birkaç ara var orada. Biraz yürüyeceğiz. Bir 20 kilometrelik bir parkur var, yürüyüş parkuru. Dik bir tepeye dağa tırmanacağız. Ondan sonra köy. Köye varıyoruz.
Süper.
Köyden sonra da gün batımı zaten. Yaklaşık 35 kişiye yakın bir Şırnak'tan, Midyat'tan, o bölgelerden gelen doğa severler var. Ve 16 kişi de Batman'dan gelen arkadaşlar var. Beraber güzel bir parkur olacak. Yaklaşık 50 kişiye yakınız büyük ihtimalle.
Çok iyi.
Adamlar beni <laughs> gruba eklediğinde pişman olacak. Keçi gibi hoplaya zıplaya o patikalardan geldim. Buraya tırmandım. Efsane ya. Gerçekten efsane. Belki de yine zirvede olacak drone görüntüleri çıkaracağız buradan. Susun, kuş seslerini bir dinleyin.
De kendilerine uygun bir yer bulursa, Behçet Hoca da uygun görürse sizin için değil bence.
Abi gittikçe güzelleşti rota. Biz yaklaşık 2 saattir yürüyoruz. Bir 12-13 kilometre oldu. Yaklaşık bir bu kadar daha var. Şu an burada Paskalya dönemi. Süryaniler bu dağlar tepesinde eskiden kalma köylerine bugünlerde şu an ziyaret gerçekleştirip Paskalyalarını kutluyorlarmış. Hatta böyle yurt dışından gelen falan da varmış. Eskiden burada yaşayanlar. Şu an bu dağlarda her yerde insanlar geziyor, tozuyor ya, ne kadar güzel.
Günlükleri, hediye telefon günlükleri.
Mehmet. Buradan şeye kadar.
Buna mı cehennem deresi diyorlar?
Şimdi bu su cehennem deresi. Burası cehennem deresi kanyonları. Böyle dolanıyor. Bu su şu an Dicle'ye birleşiyor şu aşağıda.
Ha tamam doğru, aşağı biz yürüdüğümüz yer Dicle'ydi. Bu da Cehennem Dere.
Evet. Cehennem deresi, evet burası.
Tam birleşme yeri. Şimdi şu tepedeki düz kayanın üstüne çıkacağız.
Bir yemek var.
Oo, bildiğin uçurumdayız. Aa, atlara bakın, atlar aşağıda nasıl tepiniyor.
Şu an Cehennem Deresi'ndeyiz.
Abi bir de yumurtalıyorsunuz ya. Adamlar dağın zirvesinde içli köfte yapıyorlar ya. Abi zirvedeyiz. Ne yiyoruz? İçli köfte.
İçli köfte kızartı.
Köfte yani köttelek.
Ne?
Köttelek.
Köftelik.
Köttelek. Köttelek.
Köftelik.
Cizre'nin yöresel yemeklerinden köttelek, yani içli köfte.
Abi müthiş be.
Mehmet aldın mı?
Aldım aldım buldum.
Ağaçlardan dolayı seni göremiyoruz fazla.
Geliyoruz şu an.
Evet.
İnşallah sağlamdır diyeceğim de biraz hasarlı.
Sana bir şey olmasın da canın sağ olsun.
Hayırlısı olsun yani.
Pervanede sıkıntı var mı?
Pervaneler iptal.
Ben korktum dedim herhalde dibe gitmiş.
Zaten az daha aşağı gitse daha alınmazdı.
Aynen oradan tırman.
Yardıma gelelim mi?
Yok yok tamam, şu an güvenli burası.
Maşallah keçi gibi ya, keçi gibi tırmanıyor. Ne yardımı? Akif?
Ya Mehmet çok iyi kondisyonu. Tırmanır ya.
Tırmanır. Bir elle tırmanıyor.
Sanki hep yıllardır burada yaşıyor gibi.
Bir elle bak, bir elde drone var.
Bunu alsana.
Evet. Sıkıntı vardı.
Batarya da delinmiş.
Abi bugün ikinci drone düştü. Bizden uzak dursun ya. Bu şanssızlık.
Geçmiş olsun Mehmet.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Bakalım ne var. Şurası drone kamerası delinmiş de. Ya gimbal'da sıkıntı yoksa
Ya önemli olan gimbal.
Tamam.
Önemli olan gimbal biliyor musun?
gimbal'ı vurmuş ama sıkıntı var mı bilmiyorum.
Yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Vurmuş ya, bir toz girmiş.
Evde yedek kanatlar var.
Kanat. He.
Ha, iki tarafta kırık.
Abi şuna baksana ya. Bak ikisi kısa.
Duvara vurdu, duvara aşağıda.
Burada da biraz var.
He.
Geçmiş olsun tekrardan.
Var mı yedek?
Ha.
Manzara bu şekilde, Allah'tan aşağı
Kanatlarım var.
Şuradan da git.
düşmedi.
Şuradan da.
Yoksa
Kanatlar iptal.
Neyse ya.
Vallahi drone tam buradan aşağıya düştü. Allah'tan o ağaca takıldı. Yoksa ta yuvarlanır giderdi. Yine bulurduk ama çok daha parçalanırdı. Şimdi bizim grup şu aşağılarda bir yerlerde, ta en uçta. Oraya gideceğiz. Oradan sonra mağaralar var galiba. Zaman kalırsa mağaralara gideceğiz. Yüzmeye vakit kalmadı, yüzemeyeceğiz. Oradan da en sonunda bitireceğiz.
Eyvallah eyvallah. <laughs> Eyvallah. <laughs>
Hasan. Dur.
Havada kaptım.
Hazır mısın Hasan?
Kaçta demiştin bahçede?
Arkadaşlar toparlanıyoruz. Yavaştan hazırlanın.
Sen tekrar kendine su doldur da.
Abi Dicle efsaneymiş ya. Balıklar da var bakın. Görebiliyor musunuz ama bilmiyorum. Heh, şurada daha çok gözüküyor. Bir sürü balık var. Çok eğlendim bugün ya. Halay mı çekmediler, oyunlar mı oynamadılar. Gerçekten <laughs> müthişti. Şimdi gün batmak üzere, daha doğrusu 2-3 saat daha var ama şimdi geri çıkacağız. Dönüş rotasına gireceğiz. Gerçekten çok güzeldi. Şırnak'a gelirseniz mutlaka bu rotaya yürüyün. İnanılmaz güzel. Başka da yürüyüş rotaları daha varmış. Tekrar o drone'u düşürdüm. Yere geldik şimdi. Tam o iki taşın arkasındaki düzlükten aşağı düştü. Oradaki ağaçta kalmıştı. Vallahi az daha gitse uçurumu boylarmış. Allah'tan yedek bataryam var. Kanat da var yedek. Bir deneyeceğim bakalım bir sonraki bölümde söylerim size de.
Allah! Gidiyorum ben. Abi şapkanız bana geldi.
Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay, burada güzelmiş ha.
Burası biz daha aşağıdaydık, şu aşağıdaydık. Güzel geçti.
Burada güzel. Günü sonlandırırken artık böyle bir dağa tırmanıyoruz. Ben tepeye kadar çıktım. Az kaldı sayılır. Oraya açtıktan sonra araçlara doğru rahat bir yol var. Abi gün batımı muhteşem kızıllık yaptı. Günü sonlandırırken artık böyle bir dağa tırmanıyoruz. Ben tepeye kadar çıktım. Az kaldı sayılır. Oraya açtıktan sonra araçlara doğru rahat bir yol var. Abi gün batımı muhteşem kızıllık yaptı.